Halide, Halide da oturursun tepede. Sen Halide, Halide da oturursun tepede. Senin varın yoktur da sebep oldun hayırlı. Halide, Halide da oturursun tepede. Senin varın
Bir hikaye yapmıştık biliyorsunuz. Nazım'dan Kazım'a bir Volkan'dır Karadeniz diye. Kazım'ı zaten yaşatıyorduk. Volkan da yaşadığımız, beraber yaşayacağımız isimlerden biriydi. Onunla devam ediyor. Nazım Usta zaten hep bizimleydi. İyi ki onlar vardı hayatımızda. İyi ki geldiler, geçtiler ve bizimle birlikte yaşamaya devam edecekler. Bu tesisi bize kazandıran Fındıklı halkına, onun temsilcisi Ercüment Başkan'a teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu beşinci, altıncı mekanımız açıldı. Mekan olarak mekansal Fındıklı Belediyesi'nin ilk geldiğimizde hiçbir mekanımız yoktu. Şimdi mekanları nasıl dolduracağız diye düşünüyoruz. Bunun için çok çalışmamız gerekiyor. Hepinizin emeğine sağlık. İyi ki varsınız. Fındıklılı olmaktan her zaman onur duydum. Bundan sonra da her zaman onur duyacağım. Millete Emanet kitabını anons ederek hep beraber açılışı gerçekleştireceğiz. Millete Emanet kitabı biliyorsunuz on dokuz Mart darbesinden sonra gözaltına alınan, tutuklanan ailelerin ve gençlerimizin bütün geliri gençlerimize bağışlanıyor. Onun için bu kitaptan almanız o gençlere dokunmanız demektir. Hak, hukuk, adaleti savunmanız demektir. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz demektir.
Halide, Halide da oturursun tepede. Senin ikbalın yoktur da sebep oldun yine. E Halide, Halide da oturursun tepede. Senin ikbalın yoktur da sebep oldun yine.